Bilmem ne oldu ki çekip de gittin. Hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Zavallı aşkımı perişan ettin. Hani, hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Devamlı akıyor gözümün yaşı. Yokluğun getirdi ömrüme kışı. Canım kahroluyor her adım başı. Hani, hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Avutabilmedim kalbimi daha. Kurtarmak olmuyor hicrandan yaka. Koyma ki gam beni yandıra yaka. Hani, hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Gözlerim her yerden arıyor seni. Neden terk eyledin ey zalim beni? Sayende kaybettim aşka güveni. Hani, hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Gitmeyecektin. Hani söz vermiştin, söz vermiştin.
Hani bana söz vermiştin, beni bırakıp gitmeyecektin. İnan sensiz yaşamadım ben. Ne olursun dön, yalvarırım. Gel desem gelir misin? Yine beni sever misin? Seni çok sevdiğimi sana diyemedim ki. Seni çok sevdiğimi sana diyemedim ki. Seni çok sevdiğimi sana diyemedim ki.
Zavallı aşkımı perişan ettin. Hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Canım kahroluyor her adım başı. Hani, hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Koyma ki gam beni yandıra yaka. Hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Sayende kaybettim aşka güveni. Hani, hani söz vermiştin, gitmeyecektin. Hani söz vermiştin, söz vermiştin, gitmeyecektin, gitmeyecektin.
Hani gitmeyecektin? Yazan Sema Dağlı.